Merhabalar, Karadağ'dayız. Burada yolun kenarına park edilmiş otomobiller var. Bazılarında fiyatlar yazıyor. Tek tek paylaşacağım. Seri olarak gelecek. Takip etmeyi unutmayın. İlk arabamız Volkswagen Fox. Türkiye'de çok tanınan bir araba değil. Polo'nun biraz daha küçüğü diyebiliriz. Bu şekilde. Karadağ'da dizel arabayı çok tercih ediyorlar. Araba temiz görünüyor. Bunun tamponları siyah olanları da var. Bu tamponlar boyalı şekilde. İçini şu şekilde gösterebilirim sizlere. Kapısı açık mı? Kapalı. Bu araba tek kapılı. Arkada ilginç bir şekilde <laughs> ortada bardaklık falan var. Arka hoparlörleri de var. Vites topuzu biraz hırpalanmış ama koltukları genel olarak temiz gözüküyor. Evet, şimdi fiyatına bakıyoruz. Prodaes Fox 1.4 TDI 59 kW. 2006 model 270 binde. Burada ne yazık ki kilometreler biraz yüksek. Siena demiş 3100 euro. Telefon numaralarını vermiş. Bu araba 3100 euro. TL ile çarpmayacağım, siz kendiniz hesaplarsınız. İkinci bölümde görüşmek üzere. Hoşçakalın.